Selam arkadaşlar. Bir buçuk kilometrelik Saracen Bey'den gelen yolumuzun sonucunda böyle bir sahile çıktık. Sanki buradaki sahil daha hoş görünüyor ya. Tarantula falan da bulduk bu arada. Nasıldı? Bence çok iyiydi. Ben çok beğendim. Seviciğimiz de oradan devam ediyor. Sanırım sahile buradan ineceğiz. Şurada görünen görüntü çok iyi değil mi ya şu? İskele, yeşil sular. Hı? Arada görünen. Bu zoomlayınca kamerada büyütüyor mu? Vallahi büyütüyormuş. Şu görüntü çok iyi değil mi? İyi, hadi madem. Son birkaç metre kaldı sahile. Ondan sonra sahildeyiz. Buradaki kumlar biraz daha sarı. Diğer tarafta bembeyazlı kumlar. Deniz hemen hemen aynı. Çok net değil. Hafif bulanık. Kum yoldan devam ediyoruz. Örümceklerimizi de bulduk. Bir tane yarasa fotoğrafı da çektik o ağaç kovuğunun içinde. O fotoğrafları artık daha sonra e, göreceksiniz. Çünkü diğer kamerada. Örümceği yuvasından e, çıkardığım görüntülerde video halinde diğer kamerada, onu ancak dönünce yükleyebileceğim bilgisayara. Hadi bakalım, görüşürüz. Burası küçük bir sahil ama çok güzel değil mi burası? Burası daha iyiymiş vallahi diğer taraftan. Bu kadarcık bir sahil. Her yer yemyeşil orman. Başka hiçbir şey yok. Doğanın ortasında. Dedikleri bu olsa gerek. Vallahi harika ya. Ben hala ayakkabılarlayım bu arada. Ormanın içine dolaşacağız diye.
Spor salonu göstersene.
Oo, spor salonu. Ben de yeni gördüm ki. Üf.
İşte çok güzel gösterebilirler.
Şu bench press. Vallahi bak dumbbell'lar mumble'lar. Burada stone golemler çıkıyormuş değil mi buradan? Burası bir golem faktörüymüş. Onlar çalışıyor burada, çıkıyorlar böyle. Aa, güzel. Şurada herhalde benzin mi depolamışlar? Ee, adada elektrik yok. Jeneratörleri de belirli saatlerde çalıştırıyorlar. Mesela bizim tarafta akşam altıdan sabah altıya kadar çalışıyor jeneratörler. Burada da yaz geldi yine avratlar cibil cibil. İskelemiz. Aynı bu kartpostallardaki iskelelere benziyor vallahi. Hadi buraya da gidelim. Oo, yalnız tahtalarda sıkıntı var. Dün çok acayip rüzgar vardı dün gece. Biraz ondan mı zarar gördü acaba? Bak bak bak.
Böyle bir ortam. Ortam çok güzel. Silvi nereye gitti? O tarafa gitti. Hadi birbirimizi çekiyoruz. Birbirimizi çekiyoruzun da iki anlamı var. Hem birbirimizi... Ya. Baba çek, çekmiyor Silvi, taşıyamıyor. <laughs>
Gidiyor. Bak orada fotoğrafını çekiyor.
Süper ya. Allah Allah, yürüyerek. Aa.
Ama işte şimdi on tane çanta falan götürüyor.
Vallahi götürüyorlar da saniyede on santim götürüyor. <laughs> Geri geliyor zaten, bak burada durdu herhalde. Hı?
Bunlar da ilk defa yapmıyor Tuğber'cim.
<laughs> Of, keşke direksiyon döndürmesini de görebilseydik. Gördün mü sen direksiyon döndürmesini? Görmedin değil mi?
Hop.
Allah, biraz da iktiriyor çaktırmadan.
İki adam gücü.
İki adam gücü artı bir motor gücü.
Köpeğin.
Evet, manpower'la çalışıyor bunlar.
Ay köpeğe bak köpeğe. Köpeği nereye?
Hadi köpeği de çekelim, bitirelim o zaman.
Ay tam taşınırken.
Harika, manzara da harika ya.
Hamakta yatanlara çek. Yatanlara.
Hamakta yatanları mı çekelim? Hmm.